Gebelerime hep söylediğim bir söz var. Anne adayı ne kadar sağlıklı olursa bebek de o kadar sağlıklı olacaktır. Maalesef ülkemizde de dünyada da eksikliği en sık görülen mikrobesin demirdir. Demir eksikliği hamilelikte ülkemizde yüzde ellilere kadar varmaktadır. Ülkemizde demir eksikliği bu kadar yaygın olduğu için Sağlık Bakanlığımız da tüm gebelerimize demir takviyesi verilmesini önerir ve ben de kendi gebelerime demir takviyesi vermekteyim. Fakat pratikte de pek çok gebem demir ilacını kullanmasına rağmen giderek derinleşen bir anemi yani kansızlığa e, gitmekte. Bunun sebebinin biraz da demir ilaçlarının yanlış kullanımı olduğunu düşünmekteyim. Demir ilaçlarının e, alınmasının akabinde beraberinde tüketilen bazı gıdalar emilimini azaltmakta. Başlıca kalsiyum ve kafein bunlar arasındadır. Yani demir ilaçlarından önce ve sonra kalsiyum ve kafein tüketilmesi demir emilmesini azaltmaktadır. Yaklaşık iki saat kadar önce ve sonrasında kalsiyum, kafein tüketilmesini önermeyiz. Kalsiyum derken her tür süt ve süt ürünü, kafein deyince de çay, kahve, kola, çikolata düşünebilirsiniz. Bunun dışında C vitamini ise demir emilimini artırmaktadır. Yani C vitamini içeren meyve öğünleri ile yakın aralıklarda kullanabilirsiniz. Bir de e, biliyorum eczaneye gidince demir ilacının üzerine aç kullanılacak diye yazılıyor. Fakat hastalarımız genellikle sabah uyanınca aç karnına ilacı içiyor. Hemen üzerine de çayını, kahvesini, e, peynirini, yoğurdunu yiyip ilacın işe yaramaz hale gelmesine sebep oluyor. Açlıktan kastımız en az bir saat bir şey yenilmemesi. Lütfen demir ilaçlarınızı kullanırken bu tavsiyelerimize kulak verin.